Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bir kitap önerileri videosu çekiyorum. Daha önce okuduğum veya e, yarıda kaldığım bir kitap var. Bu kitapları sizlere göstereceğim ve tavsiyeler vereceğim bu kitaplar hakkında. O zaman videomuza hemen geçelim. Evet, ilk kitabımız görmüş olduğunuz gibi Alice Sparks'ın Gece Elçileri kitabı. Bu arada umarım doğru okumuşumdur. E, görmüş olduğunuz gibi kitabın önü üstü gerçekten güzel. Önemli olan içi tabii ki ama içi de çok güzel. Önündeki bu detaylar da çok güzel. Zaten burada birkaç tüyo veriyor. Kitap İş Bankası'nın, belki başka yayınları da vardır bilmiyorum. Ama benim tavsiyem İş Bankası'ndan almanız, gerçekten çok akıcı. Hani diğer yayınları okumadım ama bu e, İş Bankası gayet güzel ve akıcı bir kitap yapmış. Yani çeviri olarak. Şöyle arka kısmı bu şekilde. Arkada zaten çoğu bilgi veriyor. Genel olarak kitabın neyle ilgili olduğunu sorarsanız bununla ilgili de bir film de vardı aslında. Her gece dört çocuk ya da beş, şu an kişiyi çok hatırlamıyorum. Bayağı oldu okuyalı. E, hatta bakalım arkada da yazıyordur. Şöyle. Aynen üç kişiymiş, evet. üç çocuk her gece aynı saatte uyanıyorlar ve bir süre sonra bu maraton haline geliyor ve birbirlerini buluyorlar ve bir maceranın içinden kaçmaya çalışıyorlar. Genel olarak kitabın özeti bu, çok kısa bir şekilde. Bu kitabımız birinci kitabımız. Fiyatı on dört T L. Ben bunu yaklaşık bir yıl önce aldım sanırım. Öyle hatırlıyorum, aynen. Bir yıl önce aldım ve aldığım gibi de okumaya başladım. on üç artı yazıyor ama ben on iki yaşın, yok on bir buçuk on iki yaşındaydım bunu aldığımda. O yüzden buna çok takmadım yani. Tabii altı yaşındaki birisi okumasın ama yani okumayı bilmiyor gerçi zaten o yaş ama çok takmayın buna diyorum. Bu şekilde fantastik bir seri yazıyor. Ama ben seri kitaplarını bulamadım, onu da söyleyeyim. Şimdi diğer kitabımıza geçelim. Diğer kitabımız ise bu kitap. Hüseyin Yurttaş'ın bir kitabı. Mağaradaki İskelet. Bu arada dışarıdan çok ses geliyor. Çünkü çok sıcak. Maalesef pencere açmak zorunda kaldım. Şöyle bir kitap. Bu da gene İş Bankası'nın kitabı. Zaten çoğu kitaplığımdaki kitapların hepsi İş Bankası. Şöyle tabii Tudem, Can onlar da var. Yaz Arkadaşları bu ikinci serisiymiş. Ben bunu aldığımda bu ikiyi hiç gözümden görmemişim. Keşke birini alsaydım dedim hatta sonra. Ama okudukça e, çok fark etmedi bu olay. Hani biri ya iki almanızda çok bir şey fark etmiyor. Ben bütün e, ayraçları böyle başa koyuyorum her zaman kaybolmasın diye. Bu da gene başta böyle. Gerçekten güzel bir kitaptı. Ben okudum. Bayağı eğlenceli bir kitap. Burada da zaten küçük bir özet var. Hatta fotoğraf çekebilirsiniz okumak için. Şöyle. Güzel bir kitap. Macera kitabı. Bunun da fiyatı on dört T L. Şöyle bir şey sorarsanız hangisini alayım hani ikisinden? Bunu derim. Kesinlikle Gece Elçileri. Ama bu da güzel bir kitap. O yüzden gösteriyorum. Bu da artı on iki yaşmış. Bunu da geçen yıl aldım. Geçen yaz, e, yazın okudum ama hala vardır diye düşünüyorum. on dört T L yazıyor.
Bu şekilde. Şimdi bunu bakalım. Sally Nichols, Nichols, Nichols <laughs> falan. Evet, bilmiyorum. Böyle bir kişi yazmış işte. Yabancı. Kendine ait bir ada. Bunun çok fazla e, yayını var diye biliyorum basım olarak. Benimki e, Timaş, Timas mı? Bir dakika. Timaş yazıyor yani. Burada Timas yaz, Timaş yazıyor ama öyle bir şey işte. Bu yayının ikinci baskısıymış bu. Daha önce birinci baskı yapılmış. Burada on iki buçuk yazıyor ama ben daha pahalıya aldım. Çünkü burada etiket vardı. Onu yırtınca on iki buçuk yazıyor. Yani <laughs> kazıklandığımızın büyük simgesi olarak. Böyle. Bu da gerçekten güzel, hafif hüzünlü bir kitap. Güzel bir kitap. Annesi ölen bir çocuğun e, adaya gitmesi falanla ilgili böyle güzel bir kitap. Bunu okudum. Öyle. Bunu da gene güzel. Bunun ayrıcı yoktu ama içinde. Bakıyorum gene yok. Aynen, olsaydı koyardım. Bu şekilde bir kitap. Daha sonra kitabımız aslında çoğu kişinin bildiği Hayvan Çiftliği kitabı. George Orwell'ın bir kitabı. Bu elli ikinci baskı, yani düşünün ne kadar çok okunmuş ve satılmış. Can Yayınları'nın. Ben Can Yayınları'nkini aldım. Birçok yayını var. Çeviriyi Celal Üster yapmış. Zaten yabancı bir yazar yazmıştı. Böyle arkası bu şekilde. Burada fiyatı yazıyor. Okumaya çalışıyorum şu anda ama on sekiz yazıyor gibi gördüm ama emin değilim. Ee, internetten bakabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Yeni bir baskısı da oldu. Hatta D N R'da satılıyordu benim gördüğüm. Ahşap tahtanın içine koymuşlar. Kitap da ahşap. Güzeldi. Ama çok pahalı. Yani içeriği aynı olduğu için bence ge-, gerek yok. Macera kitabı zaten hayvanlarla ilgili. Güzel bir kitap bu şekilde. Yani sömürgecilikle ilgili bayağı güzel bir kitap. Diğer kitap ise Ünsüz YouTuber Günlüğü. Bunu <laughs> YouTube'a başlamadan önce okumuştum. Ya, Miyase Sertbart'ın kitaplarını çok seviyorum. Gerçekten güzel kitaplar yazıyor kendisi. Ben de seviyorum yazarı. Burada altın kitaplar nokta com diyor. Altın kitabın sanırım. Aynen şöyle. on dördüncü basım. Bu da bayağı okunmuş bir kitap. Böyle Ünsüz YouTuber'ın günlüğü. İçeriğini göstereyim şöyle. Şöyle. Çok az resim var zaten bu kitaplarda genelde. Fiyatı yazmıyor. Aynen. Bu şekilde bir kitap. Bu da gene tavsiye ediyorum. Ve yarıda bıraktım. Yani daha bir yarısındayım tam olarak. Şöyle göstereyim. Bunu dün başladım. Korkusuz Melez. Bunu yeni aldım zaten. Kitap yeni bir kitap. Ee, Görkem Yelten, Yeltan, Yeltan, <laughs> tamam Yelten yazmış. Böyle bu hep kitabın ilk defa duydum bu yayını. Artı dokuz. Yanlış hatırlamıyorsam on beş T L'ydi fiyatı. Çok hatırlamıyorum ama o civarda yani. yirmiden fazla olduğunu zannetmiyorum. Ee, ben yarısındayım tam olarak. Şöyle nerede ayrıcım? Hı, buradayım. Ayrıcı tatlaştı. <laughs> Böyle güzel bir kitap. Bayağı akıcı bir kitap. Yani başlayınca duramıyorsunuz. Hatta ben sırf videoyu çekmek için bıraktım. Onu da <laughs> söyleyebilirim yani. Gerçekten güzel bir kitap. Aralarında birden, e, kaça kadar sıralayayım? Yani altıya kadar sıralayacak olursam bu kitaplar arasında. İlk kitap arkadaşlar Bu kitap Gece Elçileri. Çok sevdim gerçekten. Ben bu tarz kitapları çok seviyorum. İkinci kitap Korkusuz Melez. Kesinlikle çok güzel. Üçüncü kitap Hayvan Çiftliği. Hmm, dördüncü kitap karar veremiyorum. Sanırım şu Nancy Shepard'ın kitabı. Ee, beşinci kitabımız bu. Altıncı kitabımız da Kendine Ait Bir Ada. Benim sıralamam bu şekilde. Ee, bu yaz tatilinde daha fazla kitap okuyacağımı yani kendime söz verdim. Hatta bunun için kendime altı kitap seçtim. Birisi buydu. Bu bitmek üzere. Bu şekilde. Hatta belki şunu bir daha bile okuyabilirim çünkü çok güzel bir kitaptı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Küçük bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Yaklaşık on on beş gün arasında sizlere efsane videolar atacağım. beş tane, dört beş tane güzel video gelecek. Onlar için takipte kalmayı unutmayın. Hatta size küçük bir tüyo vereceğim. Bir saniye. Evet, küçük tüyomlar, tüyomdan birisi bu çekmece. Görüyorsunuz neler var neler yok. Belki aklınızda birazcık fikir oluşmuştur. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.